Hemen ertesi gün yola çıktım, İzmir'e vardım. Tevafuken diyor bir yerde birdenbire baktım Şeyh Maşuk Hazretleri bir dükkanda oturuyor. Kuddise sirruhu. Hemen gittim diyor. Ziyaret ettim, elini öptüm. Haydar dedi, Said-i Nursi Hazretleri hastadır. Ben hasta olduğunu duydum. İşte Isparta'ya gideceğim. Onu ziyaret edeceğim. Sen de gelmek istersin diye seni çağırdım. Babam diyor ki efendim memnuniyetle tabii ki. Gittik. İşte Isparta'ya vardık. Otobüsten indik. Birisine denk geldik diyor çarşıda. Biri dedi ki Said-i Nursi'yi mi soruyorsun? Evet, şu yolda yürüyün dedi diyor. Bize böyle bir caddeyi gösterdi. Buradan yürüyün dedi diyor. Biz yürümeye başladık diyor babam. O bayırı çıktık, evin kapısını çaldık. Genç bir talebe açtı kapıyı. Diyor dedi ki biz üstadı ziyarete geldik. Görmek istiyoruz müsaitse eğer. Diyor talebe dedi ki efendim dedi üstad hastadır. Ziyaretçi kabul edemiyor. Misafirlerle görüşemiyor. Ve bize tavsiyesi, bize emri şudur, talimatı şudur. Kim beni görmek istiyorsa benim risalelerimi okusun. Peki dedik diyor ve hiçbir şey kendimizi tanıtmadan hiçbir şey söylemedi. Çünkü adam sormadı diyor kimsiniz nesiniz diye. Müsaade istedik diyor ve kapından döndük. Yürümeye başladık. Daha bayırın aşağısına gelmemişiz ki diyor arkamızdan birisinin seslendiğini duyduk. Döndük diyor, baktık o kapıyı açan genç koşa koşa bize geliyor filan. Diyor yanımıza geldi nefes nefese, efendim dedi siz neredensiniz? Diyor Şeyh Maşuk Hazretleri dedi ki Norşin dedi. Diyor dedi efendim çok özür dilerim. Ben sabah üstadın kahvaltısını götürdüğümde bana dedi ki ben hastayım. Kimseyle görüşecek halim yok. Norşin müstesna demişti. Şimdi siz gittikten sonra da beni çağırdı. Yukarı çıktım. Diyor ya uzandığı yerden dedi ki benim bugün iki misafirimin gelmesi lazım. Kimse gelmedi mi dedi. Diyor dedim vallahi efendim iki kişi demin geldi gönderdim. Ama nereli olduklarını sormadım. Diyor dedi ki koş yetiş. Onları bekliyorum, getirir misin onları dedi. Döndük diyor ve babam diyor aleni aşikar kerametine biz şahit olduk diyor. Said-i Nursi Hazretlerine. Rahmetullahi aleyh. Neyse odasına çıktık diyor. Arkasına birkaç yastık bıraktı. Şeyh Maşuk Efendi Hazretlerine diyor çok büyük bir saygı gösterdi. Ve babam diyor ki başında baktım duvara silsileyi yazmış. En son Hazret Şeyh Muhammed Diyaüddin'e kadar getirmiş. Onun isminden de böyle başının hizasına bir ok çizmiş duvara.
Vasiyetnamesini getirtti diyor. Okumaya başlamadan önce Şeyh Maşuk Hazretlerine döndü, dedi ki ben sizin büyüğünüz Şeyh Muhammed Diyaüddin gibi yaptım. Buraya dikkat edin. Ben bu Risale-i Nur hizmetlerini yürütürken, bu risaleleri yazarken, bu risaleleri çoğaltırken hiçbir Allah'ın kulundan bir kuruş ne himmet, ne bağış, ne yardım asla kabul etmedim. Osmanlı-Rus Harbi'nden bana verilen bir tahsisat vardı, bir ödenek vardı. Bütün bu Risale-i Nur'ların hizmetini o ödeneklerle karşıladım. Kimseden yardım, himmet vesaire gibi bir şeyle hiç kimseden para almadım. Hayatım boyunca almadım. Sizin büyüğünüz Şeyh Muhammed Diyaüddin'in yaptığı gibi dedi diyor. Kuddise sirruhu. Sonra diyor vasiyetnamesini okudu. Kendisi bizzat okudu diyor. Biz dinledik. Vasiyetnamesinin sonunda benim Cenab-ı Allah'tan muradım şudur ki ben öldüğüm zaman yerim bilinmesin. Mezarım belli olmasın. Çünkü cahillerin gelip benim mezarımın başında cahilce hareketlerde bulunarak bana eziyet edeceklerinden korkuyorum dedi diyor. Vasiyetnamenin okunması bitti. Diyor döndü Şeyh Maşuk Efendi Hazretleri'nin böyle bir yüzüne baktı. Maşuk Efendi dedi. Ben ve benim bütün risalelerim senin deden Şeyh Abdurrahman İtahi'nin bu memlekete ufak bir hediyesi istedi. Aynen kullandığı cümle bu. Ben ve benim bütün risalelerim senin deden Şeyh Abdurrahman İtahi'nin Türk bu memlekete ufak bir hediyesi, sonra durdu, ufacık bir kerametiyiz onun dedi. Bizim varlığımız Şeyh Abdurrahman İtahi'nin küçük bir kerametidir dedi.